Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yine harika bir video ile birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar yaklaşık 15 gündür yoktum. Yani artık her videoya oturduğumda size neden 15 gündür olmadığımı açıklamak zorunda hissediyorum kendimi. Ama neyse, bu kısmı hızlı bir şekilde geçelim bu sefer. Arkadaşlar bugün harika konularım var. Uzi Aleyna Tilki aşkı mı yaşanıyor? Oraya gideceğiz. Sonrasında ben demiştim köşemiz var. Aynı zamanda farklı konularımız var. Gerçekten birbirinden güzel haberler. Fakat videoya geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bu tarz haberleri ve gelişmeleri kaçırmamak için aşağıdaki butonlardan abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda Instagram adresim olan Tuğkan YouTube'a da buyurun gelin takip edin, mesaj atarsanız da sizlere geri dönüş sağlıyorum diyerek hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. İlk olarak başlayacağımız konu aslında onlarca videoda arkadaşlar ayrıldılar, barıştılar, bir son dakika haber geldi tekrar ayrıldılar tarzında konuştuğumuz Berkcan ve Beyza çifti. Yine yeniden bir ayrılık haberiyle birlikte karşımızdalar. Beyza'nın New York'a temelli yerleşmesinden kaynaklı tekrardan olan birlikteliğin bozulduğu ve ayrıldıkları söyleniyor. Zaten Instagram'da da takip etmeyi bıraktılar. Yani gerçekten çok garip bir ilişki haline geldi. Sürekli bir ayrılma, sürekli bir barışma, ayrılma. Ya tabii ki de takipçilerini de sıkan bir durum oldu. Yani artık yorumlarda yeter artık karar verin. Ne yapacaksınız? Ayrılıyor musunuz, barışıyor musunuz tarzında. Zaten bu kadar fazla ayrılıp barışılan ilişkilerinde çok uzun ömürlü ya da sağlıklı olduğunu da söyleyemeyiz. Yani Berkcan ve Beyza özelinde değil. Genelde bu tarz ilişkilerde çok da sağlıklı ve mutlu bir şekilde ilerlenmiyor. Tabii ki de istisnalar vardır. Benim anladığım kadarıyla dışarıdan bir gözle gözlemlediğim zaman Berkcan ve Beyza birlikte olmadıklarında yapamıyorlar ama birlikte olduklarında da yapamıyorlar. O yüzden de belli bir dönem birlikteler, belli bir dönem birlikte değiller. Fakat şu anda Beyza'nın temelli New York'a yerleşmesiyle de tekrardan bir ayrılık oldu ve Beyza eğer New York'ta yaşayacaksa zaten bu ilişkinin tekrardan başlaması da mucizevi bir şey olur. Berkcan'la ilgili de geçtiğimiz haftalarda çok üzücü bir olay yaşandı. Ben video çekmediğim için tabii ki de hakkında konuşamadık. Berkcan Şahide Türe'yi, anneannesini kaybetti. Tabii ki de hepimiz için inanılmaz üzücü bir olaydı. Çünkü gerçekten de bir nesil onun videolarıyla birlikte büyüdü ve herkes kendi anneannesi olarak gördü. Biz de mekanı cennet olsun diyelim. Berkcan'a da aynı zamanda ailesine de sabır dileyelim. Berkcan ve Beyza'nın yeniden ayrıldıklarını ve bu sefer barışamayacakları ihtimalinin daha yüksek olduğunu söylediğimize göre diğer haberimize geçelim efendim. Şimdi sizlere bir ayrılık haberini verdim. Belki daha önceden duymuşsunuzdur, belki de kendiniz anlamışsınızdır. Orasını geçelim. Geçtiğimiz haftalarda videomda Damla Altun ve Uğur Şengül barıştı dedim. Fakat ben videoyu attıktan sonra bir kişi bile benim bu söylediğime inanmadı, katılmadı. Fakat sonrasında Uğur Şengül koluna Damla Altun'la tanıştıkları evin lokasyonunu dövme olarak yaptırınca, aynı zamanda çiçekler görünce, storylerde birbirlerini görünce, aynı ortamda olduklarını görünce gelip videomda işte bana yine tebrik etmeseler de Falan filan bir şeyler yazdılar. Yani ben demiştim, köşemiz buydu arkadaşlar. Ben barıştılar dedim. Fakat olay daha sıcakken kimse inanmadı. Herkes farklı şeyler söyledi vesaire. Barıştıklarını düşünmüyorum. Dişçi var, imkansız falan. Fakat Damla Altun ve Uğur Şengül şu anda barıştılar. İşte Uğur Şengül'ün dövmesi, çiçekler, aynı ortamda bulunmaları vesaire. Tabii ki de benim sevindiğim şeyler. Çünkü hem öncesinde ben bunu sizlere söyledim, hem de çok uzun yıllardır süren bir ilişkinin bitmesi açıkçası üzmüştü beni. Fakat yeniden bir barışma olması mutlu etti diyebilirim. Ben demiştim köşemizi hızlı bir şekilde geçelim. Kendimi övmeyi sevmiyorum. Şimdi gelelim yılın bomba aşk iddiasına. Yani böyle televizyonvari bir başlıkla da çıkmak istemezdim ama arkadaşlar biliyorsunuz ki 2021 yılında inanılmaz derecede yıldızı parlayan ve bütün Türkiye'nin dinlediği şarkılar yapan bir isim vardı. Uzi. 2021 yılını Uzi kadar parlak bir şekilde atlatmasa da ondan önceki yıllarda bütün Türkiye'ye kendisini dinletmiş diğer bir isim olan Aleyna Tilki. Arkadaşlar bu iki isim nerede bir araya gelebilir acaba hani diye düşünürken bir anda bir araya geldiler ve sonrasında aşk iddiaları ortaya atıldı. Aleyna Tilki ve Uzi ilk olarak Twitter'da konuşmuşlardı. İşte hani Keko seviyordun vesaire, o da tabii ki de seviyorum gibisinden. Sonrasında bu ikili buluştu. Sonrasında bir kere daha buluştu. Aleyna Tilki fotoğraflar paylaştı vesaire ve gündeme aşk iddialarıyla geldiler. Sonrasında Aleyna Tilki dedi ki hayatımda kimse yok, ben artık love istiyorum. Fakat bu ilişkinin şu anda sürdüğü söyleniyor. Bana soracak olursanız bu kadar hızlı bir şekilde ünlü camiasında örnekleri var olmuştur. Fakat ben Aleyna Tilki ve Uzi'nin belki bir flört olabileceklerini ama şu anda sevgili olduklarını düşünmüyorum açıkçası. Ama tabii ki de hayatta her şey mümkün. Yani bundan 2 hafta önce Uzi ve Aleyna Tilki hakkında soru sorsaydık dünya ahiret bir araya gelmez derlerdi. Fakat bu ikili bir araya geldi. Şu anda aşk iddialarıyla gündemdeler. Yani aşk da olabilir. Birlikte buluştuklarında bir şeyler hissetmiş de olabilirler. Fakat bana değiller gibi geliyor. Bu konuyla alakalı da çok da böyle peşinde olduğum bir konu değil <laughs> fakat yani herhangi bir gelişme olursa tabii ki de sizlere bunları söylerim. Kendi kendime konuşmam. Şimdi gelelim Cem Yılmaz ve Doğu Demirkol'un tartışmasına. Belki de tek taraflı Doğu Demirkol'un sistemine. Biliyorsunuz ki Cem Yılmaz hem yılbaşı gecesi güldürdü hem de çok büyük eleştirilerin sahibi oldu. Cem Yılmaz'ın stand-up gösterisi yılbaşında Netflix'te yayınlandı. Netflix'te yayınlandıktan sonra kimisi çok eğlendi. Ben de izledim bu arada. İlk yarım saati 40 dakikası çok komikti fakat sonrasında biraz daha sıkıldım ve gülmemeye başladım. Ama güzeldi ve keyifliydi ama herkes beğenmemiş. Tabii ki de herkesin beğenmesini bekleyemeyiz. Eleştiriler vardı, aynı şakaları yaptı diyenler vardı. Zaten Cem Yılmaz'ın gösterisine öncesinde gidenler aynı şeyleri anlattığını anladılar ve söylediler de. Fakat Cem Yılmaz'ın önceden kendi gösterilerinde anlattığı şakaları bir daha burada anlatmasından ziyade Doğu Demirkol'un daha öncesinde anlattığı şeyi bu sahnesinde anlattığı söylendi. İşte Allah diyen aslan ya da işte üzerinde Allah yazan hayvanlar vesaire gibisinden bir şaka. Doğu Demirkol bunu Instagram'da paylaştı.
Sonrasında garip bir şekilde Mustafa Sandal <laughs> destekte bulundu ve dedi ki ilham vermeye devam et kardeşim falan. Hani o da baya böyle şey noktadan girdi yani. Bilmiyorum, denk gelmiş olabilir. Cem Yılmaz'ın bilerek ve isteyerek Doğu Demirkol'dan bir şaka alacağını düşünmüyorum. Buna ihtiyacı olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden de bir araklama söz konusu olduğuna hiç inanmıyorum. Şimdi açıkça söylemek gerekirse Doğu Demirkol dediğiniz zaman güzel işler yapmıştır vesaire ama şimdi Cem Yılmaz dediğiniz zaman hani aynı teraziye bile koymak mümkün değil. Hem kariyer olarak hem yaptıkları olarak. O yüzden de oradan bir işte fikir çaldığı, işte direkt hikayeyi anlattığı falan hiç düşünmüyorum. Tamamen bir denk gelme olduğunu düşünüyorum. Bu da Cem Yılmaz asla çalmaz falan kafası değil ama gerçekten de yapmaz yani. Cem Yılmaz dediğiniz. Ve arkadaşlar 15 günün ardından gerçekten yine içimi sizlere döktüğüm, harika konuları konuştuğumuz bir video oldu. Ya daha sık video atmaya çalışıyorum ama gerçekten hayat koşuşturmasından çok da zorlanıyorum ya. O yüzden de yani siz bana arada Instagram'dan oradan buradan yazın. Beni darlayın ki ben video çekebileyim yani. Instagram adresim olan da Tuğkan YouTube. Takip etmeden de mesaj atabilirsiniz artık, tamam mı? O seviyeye geldik artık, tamam mı? İllallah ettirdiniz. Yorumlarda da bu konular hakkındaki fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bugünlük benden bu kadar. Bu kafamda niye o kadar döndüyse bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Bu arada softbox'larım bozuldu, arızalandı, ışıkları patladı. O yüzden de elde olan imkanlarla softbox'a farklı şeyler taktım. Yani farklı şeyler taktım derken yine ışık anlamında yani. Ama çok da böyle mükemmel bir aydınlatma yok. Düzelteceğiz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.